Herkese merhaba arkadaşlar. MYT Minecraft'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta bugün sizlerle maden işini öğreteceğim. İlk olarak kazmalarımızı aldık. Buradan görmüş olduğunuz gibi X, Y, Z eksenleri var hemen orada. Orada ikincisine bakacağız hemen. 13.000 yazıyor görmüş olduğunuz gibi. 13 milyon mu ne bak. Her yukarı çıktıkça bir sayı çoğalıyor. Mesela 16.000, 17.000, 18.000 diye. Her neyse 1.8.3'te olduğu için hepsini birleştirmişler. Normalde 1.7.9'da falan ayrı ayrı yazılıyordu. Her neyse şimdi 13. yere iniyoruz. Diamond 13, 14, 15 yerlerinde çıktığı için, mekan oralar olduğu için oralardan 30 adım ileri doğru kazıyoruz. Ben kazdıktan sonra videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yan tarafı kazmıştım daha demin, orada su çıktığı için buradan itibaren kazmaya başladım. Birazcık taş koydum. Geri kalanını 30 tane kare kazdım. Şimdi ikinci adım olarak buradan bir tane kazacağız buraya. Ardından bir iki tane boşluk bırakıp bir tane daha kazacağız. Ardından iki boşluk kaz. Öyle iki boşluk kaz. 1, 2, üçüncüsünü kazıyoruz. Tamam, ben bunu yapayım. Sonradan devam ettiririm videoyu. Evet beyler, görmüş olduğunuz gibi her tarafa bir tane böyle kazdım. Her tarafta, yan taraflarda da öyle aynı. Şimdi ilk olarak evet arkadaşlar geldim. Kusura bakmayın videoyu böldüğüm için. Bunları nasıl olduğunu anlamamız için mesela buraya bir tane koyduk, buraya da bir tane koyduk. Kestik işte, kırdık. Ardından bu iki tane taşlar vesaire, demir, iron, iron hepsi böyle damarlar şeklinde olduğu için yani biz buraya demir kazdık. Burada demir yok. Buraya kazsak burada demir görebiliriz. Çünkü iki tane yani boşluk var ya, ondan. Hemen kazmaya başlayalım. Böyle kazıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi ilk maden şeyimiz çıktı. Şu yukarıları fazla oldu. Böyle bir saniye saymayı unuttum. 1, dur şu bir tane şey koyayım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9.
Bu da 10. 15'e kadar sayalım biz. Ama çıkmadıysa daha fazla uzatabilirsiniz mesafe. O mesela o ilk başta uzunluğu 30 yaptık. Orayı daha fazla yapabilirsiniz. Kaç oldu acaba ya? Bakın gold gördük ama ilk her tarafı kazacağım, sonra toplamaya başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Ardından ikinci tarafa geçiyoruz. Hemen şuraya ilk tarafa şey koyalım. 2, 3. Hey. Ay ne korktum ya. Allah Allah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın görmüş olduğunuz bir şey çıktı. Kazmamız gerek. 11, 12, 13, 14 ve 15. Yani buraya da şeylerden koyalım. Bir tane daha. Tamam, hemen öbür tarafa geçiyoruz. 2, hemen şuraya bir tane koyalım. Ha, pardon. Al şunu buraya koyalım. Aynen. 1, 2, 3, 4. Kaç oldu ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet. Şimdi hemen öbür tarafa geçelim. Ben her tarafı kazıyım. Sonra devam ettireyim videoyu, yoksa bayağı uzun sürer. Evet arkadaşlar, her tarafı kazdım. Geri döndük. Şimdi ilk olarak birinci bölüme girelim, bakalım neler çıkmış. Her tarafı görebiliyoruz. Evet. Bakalım. Kızıl taşı ve de gold çıkmış.
Evet, hemen şurayı kapatalım bundan. Tamam, ilk yer bitti. Hemen öbür tarafına geçelim. Kızıl taşı ve lapis çıktı. Maviler lapis, kırmızılar kızıl taşıdır arkadaşlar. Hemen ilerleyelim şöyle. İkinci yerimize girelim. İkincisi nerede? Dur bakalım işte. Biz buradan geldik. İkincisi burası. Girelim. En sondan başlayalım. Evet. Kömürler var. Şöyle kömürleri toplayalım. Ayrımları topladık. Şuradakileri toplayalım. Şimdi ikinci bölüme gidelim. Burada pek fazla bir şey yoktu galiba. Evet, hiçbir şey yok burada. Hemen üçüncü tarafa. Sonra en sonunda size neler kazandığımı göstereceğim arkadaşlar. Tamam, bu kadar. Hemen karşısına geçelim. Evet, bakalım. Buradan 64, çift 64 tane kızıl taşı, bir tane de 38 tane kızıltaş, 39 tane demir, 8 tane altın cevheri, 8 tane diye bulduk. 21 tane de lapis bulduk. Evet, 26 tane herhangi elmas, iron veya altınla kendimizi setleyebiliriz. Toplam 26 tane istiyor. Bir de kılıç yapabiliyorsunuz üstüne. Tam 26 taneyle. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videomda görüşmek üzere.